Diğer telefonlara nazaran çok daha az bir şarj Yani sen bugün yüz bin liraya bir iPhone on altı alıp seneye iPhone on yedi çıktığı zaman elindeki iPhone on altıyı satıp iPhone on yediye
Merhaba sayın seyirciler, değerli izleyiciler. Sizlere bugün çıtlatma zeytin nasıl yapılır, nasıl e, tatlandırılır onu göstereceğim. Bakın böyle zeytinleri tek tek taşla çıtlatıyorsun. Sonra böyle bidona koyuyoruz. Bidonda on gün suyunu değiştireceksin. Her gün su, suyunu değiştirdikten sonra ondan sonra tatlanıyor. Tatlandıktan sonra tuzlayıp biraz da hafiften tuz atıp biraz da yağ döküp pul biber, çok lezzetli bir zeytin elde etmiş oluyoruz. Böyle yani fabrikada ki renkli, renklendirici katılan, boya katılan, ilaç katılan zeytinlerden çok çok güzel. Bakın şöyle bidonlara dolduruyorsunuz. on gün günde bir sefer suyunu değiştireceksin. Suyu değiştirdikten sonra tekrar ister güneşe koyun, isterse gölge bir yere koyun. on gün içinde on sefer, on iki sefer suyunu değiştirdikten sonra bunlar çok güzel, lezzetli bir zeytin elde etmiş oluyorsun. Şu anda marketlerde kilosu yüz lira, yüz yirmi lira olan zeytinin hani sen pazarda altmış yetmiş liradan alıp kendin hazırlayabilirsin. Beni izlemeye devam edin. Videolarıma izleyin, like atın. Sizlere daha iyi videolar yapmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.